Süper Lig'de ikinci sırada yer alan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor ve 9 puan önündeki Galatasaray'ı yakalamak istiyor. Bu sezon şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe, yaptığı imzalarla bu sezonu mutlu bitirmeyi hedefliyor. Bu videoda Milan'da forma giyen ve Fener'le ilgilenen bir sporcu hakkında çıkan yeni söylentiler hakkında daha fazla bilgi getirdim. Haberlere devam etmeden önce, şimdiden kanala abone olun, bildirim zilini açın ve videoya like atın çünkü bu şekilde YouTube size her zaman kanalda çıkan Fenerbahçe'miz ile ilgili haberleri gönderecek. Antrenör Jorge Jesus, sezon ortasında oluşan bu pencerede 3 takviye gelmesine rağmen yönetim kurulu için daha fazla takviye istiyor. Bu hafta, birçok oyuncuyla yapılan bunca görüşmeden sonra bile Fenerbahçe'yi ilgilendiren bir isim daha ortaya çıktı. Aspor'un haberine göre Fenerbahçe, İtalya'nın Milan takımında forma giyen Ante Rebic ile ilgileniyor. Haberde, Fener'in oyuncuyu 5 Mart'a kadar getirmekle ilgilendiği bilgisi yer alıyor. Türkiye'de transfer döneminin kapanış tarihi. 29 yaşındaki oyuncu, serbest kalma maddesiyle kiralık olarak gelecek. Milan'ın sporcuyla pazarlık edip etmeyeceğini hala bilmediğini belirtmekte fayda var. Bu oyuncuyu zaten tanıyor musunuz? Ekibimize katılmasını isterseniz yorumlarda bana bildirin. Kanala abone olun ve bir sonraki videoya kadar.